Hoş geldiniz. Biliyoruz ki artık pazarlamada hız, erişilebilirlik ve kişiselleştirme artık rekabet avantajı olmaktan çıktı. Tamamen varoluşsal bir sebebe, hijyen faktöre dönüştü. Ve yapay zeka ile veri bir araya geldiğinde de oyunu yeniden kurgulayan bir faktör haline geliyor. Tabii ki burada yapay zekayı ne kadar efektif kullandığınız sizi farklı kılıyor. Kullanıp kullanmamaktan öte artık başarıyı belirleyen şey yapay zekadan ne kadar değer yaratabildiğiniz haline geldi. Sitare Hanım, sizinle başlamak istiyorum. Perakende sektörü verinin ve yapay zekanın en fazla kullanıldığı alanlardan biri. Teknosa tarafında veri, müşteri deneyimi ve satış stratejilerini nasıl yeniden şekillendiriyor?
Evet, haklısın. Gerçekten çok verinin üzerine oturduğumuz ve teknolojik gelişimlerden çok etkilenen bir sektör perakende. Ama tabii ki insan dokunuşu da olan, sürekli nihai tüketiciyle çalıştığımız için biz uzun zamandır hem veri çözümleri, hem dijital çözümler, hem de yapay zeka çözümlerine önem veriyoruz. Bu alanda ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bunun da meyvelerini görüyoruz. Hani önce hızlıca veriyle başlayayım. Bizim 25. senemiz bu sene. 25 milyondan fazla da müşteri datası üzerinde oturuyoruz. Tabii müşteri datasını her şirketin yaptığı gibi müşterilere daha iyi hizmet verebilmek ve kendi işimizi daha verimli ve süreçlerimizi iyileştirmek için kullanıyoruz. Baktığımızda ben bu veri analitiğini ve CRM uygulamalarını gerçekten kazan kazan görüyorum. Çünkü şöyle, müşteriyle daha fazla temasta kalıp müşterinin daha isteyebileceği, daha kişiselleştirilmiş ve uygun teklifler sunarsanız müşteri de memnun oluyor, şirket de daha memnun oluyor. Çünkü doğal olarak daha yüksek dönüşüm oranları oluyor. Biraz yapay zekaya, biraz süremiz daha az, hızlıca yapay zekaya geçeyim. Yapay zeka gerçekten bizim uzun zamandır çok odaklandığımız, hani aslında bu hepimizin cebine özellikle 2023 yılında girdi. Hepimiz bir yapay zekayı ben dahil arama motoru gibi kullanıyoruz ama biz 2021'den beri yapay zeka çözümlerine yatırım yapıyoruz. İlk şununla başladık, arama motorumuza yapay zeka özelliği ekledik. 2021'den beri bu. Bu şu çok önemli ve bu giderek kendini daha da geliştiriyor. Yani bir kişinin daha önceki o sitedeki, dijital kanallardaki hareketleri, daha önceki alışverişleri, lokasyonuna uygun ürünleri çıkarabilmek kişi için de memnuniyet verici, şirket için de memnuniyet verici. Yani biz hep böyle iki kazan kazan çözümlere odaklanmaya çalışıyoruz. Yine bir örnek, biz 2022'den beri pazar yeriyiz. Pazar yerindeki satıcılarımızın, yani en büyük, bizim sattığımız ürünlerin çoğu teknolojik olduğu için teknolojik ürünleri özelliklerini okuyarak kişiler de karar veriyor. O yüzden de bu ürünlerin bilgilerinin doğru olması, zengin ve içeriğinin doğru olması çok önemli. Her satıcı buna çok önem veremeyebiliyor. Biz Generative AI ile bu ürün bilgisini zenginleştiriyoruz. Bu da hem satıcı hem Teknosa hem müşteri için yine fayda sağlıyor.
Bir tane daha örnek vereyim. Aslında hani müşteri hizmetlerinde de çok kullanıyoruz biz. Çünkü aslında AI'ın en çok kullanıldığı konulardan bir tanesi müşteri hizmetleri. Ne yapıyoruz? İşte birçok şirketin yaptığı gibi 2024'ten beri bir yapay zeka destekli chatbot'umuz var. Bunun dışında özellikle bize birçok çağrı geliyor. Inbound çağrılar, outbound çağrılar, yani müşteriyle temas ettiğimiz müşteri temsilcilerimiz hala var. Yani biz insani dokunuştan vazgeçmedik. Buradaki çağrıların dinlenmesi çok önemli. Normalde eskiden insanla dinlenirdi. En fazla örneklemle %5-10 dinlenirdi. Şu anda %100'ünü çağrılarını dinleyebiliyoruz bir agent'la, AI agent'ıyla. Keza NPS aramaları, müşteri memnuniyet aramalarını yine bir AI destekli yaptığımız için çok daha fazla kişiye ulaşıyoruz. Bu şu demek, illa memnuniyet almanıza gerek yok. Memnuniyetsizlik de alırsanız daha çok şey öğreniyorsunuz. Son olarak şunu söyleyeyim çünkü çok var. Bu çok önemli diye söylemek istiyorum. Bizim Bilge diye yapay zeka destekli saha satış danışmanı asistanımız var. Adı biraz zor. Anlık verileri, şirketin anlık verilerini değerlendirip analiz yapıp satış danışmanı seviyesinde o kişinin daha doğru ve daha iyi satış yapabilmesi için yönlendirme yapıyor. Biz bunu yaklaşık bir yıl olmadı, bir yıl veya tam bir yıldır kullanıyoruz. Şu anda %80 aktiflik oranına ulaştı. Saha yönetimi de kullanıyor ama satış danışmanları da şu anda %80 aktif kullanılıyor ama daha çok aktif kullananlar daha az aktif kullananlara göre hem primde daha yüksek, çünkü daha yüksek performans gösterdikleri için ciro ve satış anlamında daha da yüksek prim kazanıyorlar. Bu şundan önemli, müşteri de daha memnun. Çünkü müşteriye de daha bilinçli teklifler sunabiliyor sahada, mağazada.
Evet.
Yani biz şuna çok bakıyorum ben. Hani sadece yani bir tek kazan olmaması lazım. Sadece şirket kazanmaz, müşteri de kazansın, şirket de kazansın, iş ortaklarımız da kazansın. Yani biz bu üçlü ekosistem çerçevesinde bu tarz yatırımlara devam edeceğiz.
Evet, bu kazan kazan bakış açısı gerçekten çok çok anlamlı ve sizi farklı kılıyor büyük ihtimalle. Kayhan Bey, size dönmek istiyorum. Sizin uzmanlık alanınızda veriyi davranışsal içgörüye dönüştürmek. Sizce bugün şirketlerin veriyi doğru kullanma konusunda en büyük eksiklikleri ne?
Yani aslında eksiklik olarak demeyeceğim ama biraz teknolojinin ve dünyanın evrimiyle alakalı olarak özellikle de büyük kurumsallar veriyi ya aslında hani şöyle yapsan çok güzel ürün olacak ama işte o bir türlü yapılamıyor gibi sorunlar yaşıyoruz. Bu bence bu teknolojilerin çok hızla hayatımıza girmiş olması ve anlaşılmasının çok kolay olmamasıyla alakalı. Yani biz enterprise level şirket ve holdinglere işte hem AI transformation hem de AI bazlı ürün servisler konusunda 3 senedir epey uğraşıyoruz. Hani o yüzden böyle şeyin tam içinden, göbeğinden hani birkaç insight'ım var. Onları paylaşabilirim. Yani dün mesela işte OpenAI ChatGPT'yi browser'a koyup Atlas diye bir şey tanıttı dün gece. Hani bir hafta önce ilk defa duyduk galiba böyle bir şey olacak diye. Yapay zeka dünyasıyla alakalı kimse ne olacağını bilmiyor. Bütün yapay zeka olayı da verinin üstüne dayalı. O yüzden şirketlerin elinde şu an fantastik veriler var. Kullanıcılarıyla alakalı vesaire. Her departmanın çok kıymetli verisi var ama bu veriyle ne yapacağını, verinin ne işe yarayacağını bile tam olarak kestiremiyoruz. Bu işin uzmanı bile olsanız. Buna rağmen şirketlerin bu veriyi saklamak ve bugünün ürünlerine dönüştürmede bile çok zorlandığını görüyoruz. Tek kelimeyle cevap ver diyecek olsaydın eğer, kültür derdim. Şirkette veri nedir, ne işe yarar adlı bir eğitimin herhangi bir kurumsalda atacağınız 10 tane ürün atılımından daha kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum. Peki Berkay Bey, siz de bir AI girişimi kurdunuz ve şirketlere yapay zeka destekli teknolojik çözümler sunuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yakın zamanda bulut operasyonlarını da yine yapay zeka ile daha efektif yönetmek üzerine de çözümler sunduğunuzu da biliyorum.
Kesinlikle. Evet.
Belki aramızda Parni'yi ilk kez duyanlar vardır. Parni ne yapar, nasıl bir değer önerisi sunar? Bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Aslında Parni biraz daha personası IT departmanları olan şirketlerin kritik sistemlerindeki problemleri anında tespit edip çözümünü kolaylaştıran bir AI native bir ürün. Bizim burada aslında teknoloji geliştikçe sistemler biraz kompleks hale geliyor ve anında artık yüzlerce problem alarm türüyor. Biz onları bir süzgeçten geçiriyoruz gibi düşünebilirsiniz ve basitleştirip artık çözümüne doğru yardımcı oluyoruz. Tabii bunu yaparken içerisinde AI native özelliklerimiz de var. Bununla birlikte sosyal özelliklerimiz de var. Biz hem veriyi kendimiz oluşturuyoruz hem de müşterilerimizin oluşturmasına da imkan verdiğimiz için elimizdeki bu az önce bahsettiğimiz veri seti biraz daha sorunu çözmeye yönelik oldukça yardımcı oluyor diyebiliriz. Hızlı da büyüyen ve Webrazzi'nin de yatırımı olan bir şirket oldu. Mutluyuz öyle.
Süper. Sitare Hanım, size dönmek istiyorum tekrar aslında. Şimdi aslında konuşmalardan ve aslında içinde olduğumuz gelişmeler silsilesinden yapay zeka ile ilgili sürekli yeni bir ürün, yeni bir hizmet çıkıyor. Müthiş bir hızla hayatımıza giriyor ve bu müşteri davranışlarını da dönüştürüyor. Ve şirketlerin de hem müşteri davranışlarındaki bu hızlı değişime hem teknolojideki gelişime adapte olması gerekiyor. Ama bir taraftan kurum çalışanlarının da yapay zekaya adapte olmaları gerekiyor.
Doğru.
Ve bu da kurum kültürünü dönüştürüyordur diye düşünüyorum. Sizin tarafta yani Teknosa CEO'su olarak aslında bu kadar hızlı teknolojik gelişme, bir taraftan da liderlik ve şirket yönetimi nasıl evriliyor?
Evet, bu arada hemen iki panelist arkadaşımızla da Teknosa olarak çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Onun altını da çizmek isteriz. Hem de yapay zeka konusunda çalışıyoruz.
Hı hı.
Kayhan'la uzun zamandır çalışıyoruz. Sizinle yeni <laughs> başladık.
Evet. Evet.
O da güzel bir tesadüf oldu diyelim. Şimdi aslında şimdi bu hakikaten yapay zekadaki gelişmelerin hızı, Kayhan da bahsetti. Gerçekten takip edemiyoruz. Hani ana işim bu olmamasına rağmen hani özel meraktan bu panellere çıkıp kendimiz şirket açı stratejilerine kullanıyoruz. Hani her gün bir şey oluyor ve daha bence bu buzdağının ucu. Hani çok daha hızlı şeyler olacak diye düşünüyorum. Yavaş yavaş aslında vardı. İşte 2023'ten sonra tüketicilerin hayatına girdikten sonra daha çok konuşur olduk. Ama bence bu şeyin başlangıcı. Hani bu daha da hızlanacağını düşünüyorum. Şimdi aslında bu yapay zeka çözümleri, herhangi bir teknolojik proje, biz bu sene bu arada uzun bir 18 aylık bir projeyle ERP sistemimizi de değiştirdik. Bu büyük yani teknolojik projeler içinde ne olursa olsun veri analitiği, yapay zeka, ERP değişimi bayağı kompleks projeler. Ama bunları sadece teknolojik proje olarak düşünürsek hakikaten çok başarılı olabileceğimizi ben düşünmüyorum. Çünkü biz bu projeleri niye yapıyoruz? Operasyonlarımız daha iyileşsin, müşteri hizmetleri kalitemiz artsın veya verimliliğimiz iyileşsin diye yapıyoruz. Ama bu projelerin kullanılması lazım. En azından yapay zeka projelerin, yani yarattığınız dashboard'un veya biraz önce bahsettiğim bilgi gibi konuların gerçekten kullanılması lazım. Yani her teknolojik proje aslında bir insani ve kültürel bir değişim demek. İnsan alışkanlığının değişmesi lazım. Kullanılmayan her proje bir çöp. Çöpe atılan bir capex gerçekten ve böyle şeyler de olmuyor değil, oluyor. Biz bu konuyla ilgili aslında bu bilgeden bahsettim. Bunu bizzat yaşayarak da gördük. Yani birçok yaşadığımız zorluk oldu ama mesela bu bilgede anlattığım kadarıyla çalışan için faydalı, şirket için faydalı, müşteri için faydalı. Hani böyle İngilizce'de bir no-brainer denir ya, ay bunu dedim ben hemen herkes benimser, hemen %100 bir kullanım olur. Öyle olmadı. İnsanların alışkanlıklarını kırması, satış danışmanı seviyesinde sürekli bir bu uygulamaya bakıp kendini ona göre hizalandırması o kadar kolay olmadı. Şöyle bir şey yaşadık. Biz bunu 2024 yazın pilotlamıştık. Sonra yıl sonunda bütün mağazalara yaymıştık. Fakat bu SAP geçişinde enteresan bir durum yaşadık. Data akışlarında bir sorun yaşadık Bilge'ye. O 3 ayda onu düzeltirken dedim ki hani biz bunu daha nasıl yapabiliriz? Sahayı biraz dinleyelim.
Bunu kullanan, çok kullananlarla, az kullananlarla yaptığımız hep konuşmalarla ona göre interface'inde değişiklikler yaptık. Daha user friendly hale getirdik. Çünkü bunlar çok önemli. Çünkü kullanan insan bunu benimsemezse yine bir böyle konferanslarda anlattığımız <laughs> bir proje olarak oluyor. Yani uzun lafın kısası gerçekten bunun insani boyutunu unutmamamız lazım. Ben teknolojiyi şöyle katalizör olarak görüyorum. Yani insana rağmen insanı azaltmak için teknolojik yatırım yapmıyor hiçbir şirket. İnsanların da gerçekten iş verimliliğini arttırmak, daha katma değerli işlere odaklanmasını sağlamak için biz bu projeleri yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. O yüzden de artık biz her proje yaparken daha başında yönetişim, governance structure, yönetişim şemasını, ne yaparsak, nasıl yaparsak, nasıl eğitimler yaparsak daha fazla adaptasyon yaratabiliriz'i en başından itibaren planlıyoruz. Bu şekilde bütün uygulamayı yapıyoruz. ERP'de de aynı şey. Çünkü bu dediğim gibi yoksa böyle tozlu raflarda kalan bir proje haline geliyor.
Teşekkürler. Kayhan Bey, size dönmek istiyorum tekrar. Sizce AI şirketler için kalıcı bir kültür haline gelecek mi yoksa birkaç yıl sonra gündemden düşecek mi? Şu an bir hype'ı mı yaşıyoruz? Sizin gözlemleriniz neler bu konuda?
Yani şu an kesin bir hype yaşıyoruz. Hani ama herhalde AI işte geçici bir hype, işte balon falan demek biraz ahmaklık olur ya da bilmiyorum fazla mı ileri gittim ama hani yani çünkü bu bir trend olacak bir şeyden ziyade aslında insanoğlunun böyle bir icat etmekten ziyade aslında biraz da keşfettiği bir konu yapay zeka. Haliyle şirketlerin nasıl kullanacağına bağlı. Yani bu sorunun cevabı aslında hangi kurumsal yapay zekaya bugün nasıl yaklaşıyor sorusunun cevabıyla alakalı. Eğer işte ya biz de yapay zeka ile işte güzel içerikler üretiyoruz, İşte bakın ne de güzel Instagram'a bir şey koyduk. Hani seviyesinde kalıyorsak bu hype. Çünkü bu yarının zaten normali olacak. Ama eğer yapay zekayla bir departmanın yaptığı işi komple otomatize edip ya da daha verimli hale getirip şirket içi yaratıcılığa yer açıyorsanız, şirket içi akışları yapay zekaya bağlayabiliyorsanız, her departmanın kendi içindeki hiç yüzüne bakmadığınız veriyle acaba ne yapılabilir diye düşünüyorsanız, ben her gün işte kendime İşte ben neyi her gün repetitif yapıyorum, işe gitmek istememe sebeplerim neler, bunları AI ile çözebilir miyim acaba gibi aslında aşırı tembel gözüken ama bence çok dahiyane olan sorular soruyorsanız bence şirketinizle alakalı herhangi bir sorun olmayacak veya işte bir geçici bir hype olmayacak. Yani bir üst seviyesi ya da bir ileri şeyde zaten hali hazırda şu an çalışacak cognitive brain diyorum ben onlara. Şirketlerin içerisinde böyle şirket yerine birçok konuda kurumsal olarak düşünebilecek brain'i, nasıl diyeyim, beyinler yaratmak. Yani sizin yerinize kararlar alabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Eğer zaten karar alma mekanizmasına ucundan derisinden bir yerinden hani bir yapay zeka sistemini şu an entegre etmeye bence başarabildiyseniz zaten 5-0 öndesiniz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Buradan bağlantılı bir şekilde aslında son sorumu da Berkay Bey'e biraz da gelecekle ilgili sormak istiyorum. Yani hani sizin de aslında bahsettiğiniz gibi üretken yapay zeka tarafı da şu anda pazarlamada yaratıcılık gerektiren işlerde çok fazla kullanılıyor markalar tarafından. İşte metinler, görsel üretimleri, hatta kampanya fikrinin tasarlanması gibi süreçler için de kullanılmaya başladı artık. Parni'nin geleceğinde üretken yapay zeka tabanlı çözümler görecek miyiz? Bir de bir taraftan yaratıcılık gerektiren işler için üretken yapay zekanın kullanımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle evet, çok hızlı ilerliyor bu hype. Onu hep birlikte görüyoruz. Parni içerisinde zaten üretken yapay zeka özellikleri var. Fakat biz çok yakın bir zamanda bütünsel yaklaşacağız konuya. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizim elimizde aslında mühendislerin yazışmaları arasında sorunu çözmek için elimizde var. Buna zaten üretken yapay zeka çözüm önerileri sağlıyoruz. Veriyi de üretmeye başladık. Problemler nereden tespit ediliyor?
Hı hı.
Artık biz aslında bir AI engineer yapıyoruz ve sorunlar artık öneriden ziyade biz geniş kapsamlı bu sorunun neden oluştuğunu ve çözümü de artık getirdiğimiz için çok yakın zamanda bu AI özelliğimiz, üretken yapay zeka özelliğimizi 2026'da canlıya alacağız ve sorunlar artık aslında kendi kendine doğduktan sonraki süreci çözülmüş bir şekilde ilerleteceğiz ve bunların bütün paydaşları için hem executive summary tadında hem de daha detaylı raporlarını biz zaten kullanıcılarımızla paylaşıyor olacağız. Aynı zamanda AI native şirketler çok fazla türemeye başladı. Bence bunlar yakın zamanda ve kocaman şirketler olarak hayatımızda bir anda karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Ve bunun aslında en çok yaygın kullanılan kısmı da pazarlama tarafında ve yaratıcılık işlerde olduğunu biz de çok kullanıyoruz. Yavaş yavaş artık hani şu an AI sadece metini anlıyor ve biraz o tarafta bize yardımcı oluyor ama yakın zamanda bence görselleri de iyice anlayıp ve onlarla ilgili bize herhalde yeni pazarlama ve daha böyle yaratıcı fikirlerle yeni ürünler, belki yeni reklamlar çıkacağını düşünüyorum ben. Zaten yeni yeni çıkıyor fakat bunlar şu an hala metin üzerinden türetilen şeyler.
Hı hı.
Ama Silikon Vadisi dedikodularında artık görüntüleri de yapay zekayla öğrettikleri çok hızlı bir şekilde konuşuluyor ve yakın bir gelecekte belki 1-2 yıl içerisinde de görüntüyle de artık biz bütün bu yaratıcılık süreçlerini gerçekleştiriyor olabileceğiz diye düşünüyorum yapay zeka ile birlikte.
Hı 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 hı. Hı hı. Süper. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bence çok verimli bir içerikten bahsettik. Umarım hani herkesin hoşuna gitmiştir. Çok teşekkür ediyorum hepinize tek tek.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.